Evet, teşekkür ederiz. Kutumuzu aldık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine karşınızdayım. Sizlerle olmaktan gerçekten çok mutluyum. Bugün yine yeni bir setimiz var arkadaşlar. Nedir bu setimiz? Hot Wheels'ın ülkemize yeni giren Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles. Biliyorsunuz bizim yaşlarımızdakiler 90'ların ortalarında özellikle Star 1 televizyonunda bunları çok izlerlerdi. Ninja Kaplumbağalar bizim vazgeçilmezimizdi. Çünkü başka bir çizgi film yoktu arkadaşlar. İnanılmaz da keyif alırdık. Bu arada şapkamı beğendiniz mi? <laughs> Yaklaşık 15 yıllık bir şapka. Mercedes hayranı olduğumdan dolayı 2006'da Mercedes'te çalışırken almıştım arkadaşlar. 15-16 yıldır muhafaza ediyorum. Çok da severim bunu arkadaşlar. Umarım yakıştırmışsınızdır. Renkleri de güzel bence, değil mi? Evet. Yepyeni Premium Ninja Turtles'lar bizlere gelmiş oldu. Merakla izlediğimiz harika çizgi film ve onun araçları. Teenage Mutant Ninja Turtles. Böyle de bir şarkısı vardı hatırlarsanız. <laughs> Star 1 televizyonda söylemiş olduğum gibi yayınlanırdı. Çok da hevesle izlerdik arkadaşlar. Bakalım araçlarımız nasılmış. Hemen şöyle sırasıyla dizelim ve sırasıyla açalım arkadaşlar. Çok güzel ya. Kartonetleri bile gerçekten insanın içini açıyor arkadaşlar. Renkleri çok canlı. Şöyle göstereyim sizlere kartonetlerini. 4 tane Ninja Turtle'ımız var. Ninja Kaplumbağamız var. Sırayla Donatello, Raphael ve diğerleri arkadaşlar. Michelangelo Çin sopasıyla birlikte. Kılıçlı olan Leonardo arkadaşlar. Kabavanga! <laughs> Çocukluğuma döndüm arkadaşlar ya, harika. Raphael bu değişik savaş aletiyle nedir bunlar, ne deniyor buna arkadaşlar bilmiyorum. Ve Donatello çok da hoşuma gitti. Dediğim gibi böyle renkli canlı kartoneti var hepsinin. Gayet de güzel tasarlanmış. Şimdi hemen açalım. Araçlarımızı tek tek sırasıyla açalım sevgili dostlar. Çizgi filmin müziği kulaklarımdan gitmiyor. İlk aracımız grubun dörtlüsünden, gelinin kayınbabasından <laughs> gibi oldu. 66 Dodge A100 arkadaşlar. Şahane dekalleri var. Yine bunların en sevdiği pizzalar üzerlerinde arkadaşlar. Bakın üstü kaplumbağanın üst kısmı gibi boyanmış. Bu da ekstra güzel bir detay vermiş arkadaşlar. Dodge A100'ü hiç böyle keyifli görmediniz. Hemen benim diğer Ninja Turtles'ları da getirelim değil mi? Durun durun. Hazır bunlara bakarken Yine bizimkileri de unutmayalım arkadaşlar. Yine bu önceki senelerde çıkan Ninja Turtles'ın minibüsü Party Wagon, hatırlarsanız satıştaydı. Hatta geçen sene de çıktı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Çok şahane bir araçtı. Ve bir tane de ben böyle bir customlamıştım arkadaşlar. Mat siyaha boyamıştım. Görmüş olduğunuz araç mat siyah şeklinde benim raflarımda yerini almıştı. Ve ufak tefek de detaylar yapmıştım. Bu kara kaplumbağasıydı arkadaşlar. Bu normal kaplumbağa aracı. Party Wagon arkadaşlar. Bunları da hemen detay olarak verelim. Siyah da güzel duruyor, sarı da güzel duruyor. Şunları da şöyle kenarda tutalım. İlk aracımız Dodge A100. İkincisi 70 Van arkadaşlar. Leonardo'nun da aracını açıyoruz. Leonardo biraz sert arkadaş, zor açılıyor. Bu arada kartonette gitti, mahvoldu. <laughs> Üzerinde Leonardo'nun resmi var. Yine arkasında da yazıyor Leonardo diye. Güzel detayları var. Tekerlekler çok güzel, çok parlak. Genelde mat olur tekerlekler de bunlarınki parlak olmuş arkadaşlar. Böyle bir Dodge 70 Van arkadaşlar. Hoş da bir mavisi var. Üçüncü aracımız Michelangelo'nun Michelangelo. Bu arada gördüğüm en sert kartonetler arkadaşlar açmak için. Ve ciddi anlamda böyle açarken iyi yapıştırdıklarından dolayı yırtılıyor alt kısımlara, bakın şöyle de görüyorsunuz. 55 Chevy panel olarak geçiyor bu araçta. Ama yani ağır yani ya, bildiğiniz ağır bu araç. Birçok araçtan daha ağır. Boyutları itibariyle de büyük olmasından dolayı zannediyorum. Bayağı ağır. Bakın şöyle yan yana koyduğum zaman zebellah gibi bir araba yani, koskocaman. Şöyle yan yana da koyalım. Yani ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. 1'e 1,5. Kes oradan 1,5. Detaylarını görüyorsunuz. Far ve stop detayları var. Bazı premiumlarda olmuyor ama bunlar da var arkadaşlar. Yine sarı ve beyaz renge sahip. İnanılmaz ağır ve güzel bir sarı renginde camı var arkadaşlar. En sevdiğim jant şekillerinden birisidir bu. Ve detaylar bu şekilde. Boyada herhangi bir kusur göremedim. Güzel yapılmış. Ellerine sağlık yapanların. Bu aracımız da bu şekilde arkadaşlar. Hemen dördüncü aracımız Dream One XGW arkadaşlar. Ve bu da Donatello. Sevgili Donatello One XGV'ye binmiş arkadaşlar. Gerçekten bunların kartonetleri çok zor açılıyor. Bunun rengini çok sevdiğimi söyleyemem ama olsun, seriyi tamamlamış olduk. Dream One olarak geçiyor arkadaşlar. Donatello'nun aracı. Belki bunu lastik doner olarak kullanabiliriz. Jantlar yeşil olduğu için bir renk değişikliğinden sonra bazı Amerikan araçlarında kullanabileceğimizi tahmin ediyorum. Buna da bir şeyler uydururuz artık, değil mi arkadaşlar? Ve serimizin son aracı ve benim en sevdiğim vanlardan Custom GMC Panel Van arkadaşlar.
Bildiğiniz üzere A takımının minibüsü de bundan arkadaşlar. GMC Panel Van ve bu da Rafael. Rengi de çok güzel. Yani şöyle bir sıralamaya koyarsak bu serinin en güzel aracı benim şahsi fikrim olarak söylüyorum. GMC Panel Van, sonra Chevy Van arkadaşlar. Ardından Dodge 70 Van, Dodge A100 ve son olarak da XG ve sıralamaya koyduğumuz zaman bence serinin en güzel aracı ve serinin de 5. aracı. Görmüş olduğunuz detaylar çok şahane. Rengi de çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir kırmızısı var. Arkada yine yuvarlak camların olması çok hoş. Cam hissinin verilmesi çok hoş. Keşke buralarda da kalıp da delseler daha da güzel bir sonuç elde edilirmiş. Tekerlekleri de gayet iyi. Ve Ninja Turtles'ın araçları bunlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarıma da göz atın. Kesinlikle sevdiğiniz bir araç çıkar. Bir beğendiğiniz aracı incelemişizdir ya da inceleyeceğiz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. İsteklerinizi yazın. Ne tür videolar istiyorsanız arkadaşlar onları yazın. Elimden geldiğince isteklerinizi yerine getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Şunları da şöyle dizelim. Kocaman şu ya. Şu büyük. Büyük kocaman. Şöyle yan yana. Teenage. Keşke bir de Splinter Usta'nın olsaymış değil mi arkadaşlar? Splinter Usta üzgün. Araçlarımız gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Darısı sizlere. Yine Toys Toys'tan bunları edinebilirsiniz. Engin abiye ve Göksel'e selamlar. Toys Toys'tan İstanbul'dan bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii şu ikisi hariç. Şu ikisi iki tane parti vagon benim kendi aracım. Şu 5 tanesini alabiliyorsunuz. Bizim ninjamız yok muydu ya? Ninja Turtles'ımız vardı da nerede olduğunu bilmiyorum şimdi. Kendileri yatıyorlar galiba. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.